Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnabahar ve patates yapacağız. Bildiğiniz üzere karnabahar ve patatesi birçoğumuz tercih edemiyoruz, yiyemiyoruz. Neden? Çok yağlı. Aslında yağın zararlarından çok kilomuza önem veriyoruz. Ve bu yüzden sizlerle birlikte minimum yağla karnabahar ve patates yapacağız. Görelim o zaman malzemelerimizi. Arkadaşlar malzemelerimiz patates ve karnabahar. Çok az pul biber, çok az tuz kullanacağım ve çok çok az yağ kullanacağım. Patatesleri şu boyutta doğradık. Karnabaharları istediğiniz tarzda doğrayabilirsiniz. Hemen bunları köşeye çekiyorum ve tava alıyorum. Tavada yapacağız arkadaşlar. Çünkü yağda kızartıp yağ fazla çekmesini istemiyoruz. Bu yüzden tava çok önemli. Arkadaşlar dizdik bunları ve sadece bu kadar diyebilirim size. Bu kadar kolay. Üzerine istediğiniz kadar pul biber, istediğiniz kadar tuz veya daha çok baharat da atabilirsiniz. Sevdiğiniz herhangi bir baharatı. Çok fazla gerekmiyor. Böyle hafif serpeceğim. Biz acıyı biraz sevdiğimiz için pul biberi fazla atıyorum arkadaşlar. Ve biraz da tuz. Yeter. Üzerine hafif hafif yağ gezdirip fırına atacağız. Arkadaşlar karnabaharların üstüne biraz gezdirirsek daha güzel kızarabilirler. Bu kadar yeterli olacaktır. Evet, şimdi fırına geçeceğiz. Gördüğünüz üzere patates ve karnabahar çok az yağ. Normal kızartma yağının yanında minimum denecek kadar az. Sadece bu kadar ve fırına geçelim. Arkadaşlar fırını 200 derece ayarladım. Fırını açıyorum.
Ve fırına koyuyorum. Kapatıyorum. 200 derecede üstü kızarana kadar pişirseniz yeterli olacaktır. Ben de kaç dakika pişirdiğimi söyleyeceğim. Arkadaşlar 1 saat 10 dakika falan oldu. Üzeri zaten kızardı. Dediğim gibi üzeri kızardı mı yeterli olacaktır. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar ben biraz altını kısmıştım. 170 derecelere falan getirmiştim. Biraz daha geç pişsin diye. İsterseniz daha hızlı da pişirebilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Mükemmel hızlı hazırlanabilen bir yemek oldu. Siz de bunu deneyebilir, afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.